Arkadaşlar, bugün sizlerle Süper Meci bin dokuz yüz kırk iki oynuyoruz. Hemen oyunumuza girelim. Yani çok da büyük bir video olmayacak. Hesabımı göstereceğim. Biraz saldırı yapacağız, bitecek. Bismillah. Girdik. İsveç benim arkadaşım, Polonya benim, Ukrayna da benim oyundan bir arkadaşım. Birazcık ordu basalım. Buradan basıyorum ki daha kolay gelsin. Tank savar bas. Hava savunma bas. Orta tank bas. Roket bas. Mekanize piyade bas. Bir tane daha bas. Şimdi dörtlük bir ordu bastık. Ordularla hemen saldırıları yapalım. Saldır. Sen şuraya saldır. Sen şuraya saldır. Burada beşlik bir ordu varmış. Ama İspanya bizim. En korktuğum, en korktuğum ülke bu. Lan. Heh, bu. Ülkem büyük de arkadaşım içimden geçiyor ya. Arkadaşımın toprağı benim içimden geçiyor ama olsun.
Şöyle. Şöyle de. Hı hı hı. Burada biraz konuştuk. üç dakika olmuş. Yani çok da bir yap yapabileceğim saldırı yok. Sen nereye saldırıyorsun? Reis. Pşetiye sen saldır. Arkadaşlar, süper bir videoları gelir. Başka oyun videoları da gelir. Bugünlük bu kadar mı? Yok, bu kadar değil. Biraz da oyalanak. Tamam, yeter bu kadar. Hadi görüşürüz.